What is this place?
The room we require.
Correct. Three points to Hufflepuff.
Herkese günaydın. Saat şu anda on ve tam bir saat sonra Fantastik Canavarlara seansım var. Fantastik Canavarlar serisi genel olarak benim sevdiğim bir seri. Zaten Harry Potter'la alakalı herhangi bir şey sevmeme gibi bir ihtimalim yok. Fakat ikinci film benim beklentimin altında kalan bir filmdi. Çünkü derdini anlatamıyordu. Üçüncü filmde de çok fazla olay olacak gibi duruyor. O yüzden biraz korkuyorum, biraz da heyecanlıyım. Çünkü Harry Potter dünyasına tekrardan bir kapı aralanmış gibi oluyor. Bir yandan da korkuyorum çünkü çok fazla olay var. İkinci filmde bile kendi derdini anlatamıyorsa bu denli, üçüncü filmde ne yapacaklar? Bir tık korkuyorum, bir tık mutluyum. <laughs> Göreceğiz. Ben biraz daha çıkmasam evden zaten filmi izleyemeyeceğim gibi duruyor. <laughs> Havalar da iyice açtı. Ben yazdan, güneşten, sıcaktan, <laughs> herhangi bir yazı çağrıştan her şeyden nefret ediyorum. O yüzden bir tık, bir tık üzücü. Ama tabii ki havalar ne kadar sıcak olursa olsun bir Slytherin olarak kendimi göstermezsem olmaz. Ben şimdi sinemaya geldim. Daha doğrusu sinema katına geldim. Filmin başlamasına daha on beş dakika var. Müzik de mi duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Birazdan sinema salonuna gireceğim. Siz de benim gibi fragmanları seven taraf mısınız? Yoksa fragmanlar geçsin direkt filme gideyim, hani beş on dakika geç gireyim kafasında mısınız? Ben fragmanları izlemeyi çok seviyorum. Bir de bir soru daha. Sizin de sinemada, sinema salonunda özel bir koltuğunuz var mı? Yoksa normal misiniz? Evet, o zaman ben yavaştan filme geçeyim. Aa. Ben filmden yeni çıktım sayılır. Koştura koştura eve geldim ki hemen bu videoyu çekip yayınlayayım ve spoiler olarak bir sonraki videoda konuşalım. İçiniz rahat olsun. Bu videoda filme dair hiçbir spoiler olmayacak. Çünkü oraya girersek çıkamayız. Yani imkansız. Öncelikle filmi nasıl bulduğumla başlamak istiyorum. Ben filmi çok beğendim. Yani bilmiyorum Hogwarts'ı gördüm diye mi, treninden mi, havasından mı, suyundan mı bilmiyorum ama yani film bana çok dokundu. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki ikinci filmden daha iyi bir film olmuş ve ikinci filme göre elindeki materyalleri daha iyi kullanıyor. Fakat yine anlatmak istediğini bence tam olarak anlatamayan bir film. Yani bu konuyla ilgili söylemek istediğim o kadar çok şey var ki ama hepsi spoiler'a giriyor. O yüzden bu kısmı biraz spoiler'ı video atıyorum. Filmin iyi yönlerine geçmeden biraz buradan bahsetmek istiyorum. Filmin bize verilen, pazarlanan adı ne? Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları, Secrets of Dumbledore. Bu demek oluyor ki biz film boyunca bu sırları merak etmeli ve bunu çözmeye çalışmalıyız. Evet, bir seri, bir ana konusu var ve yan konu olarak aslında biraz da bunları işliyoruz. Fakat yani eğer bir konuyu filmin adına koyuyorsan bunu alt metin olarak işleyemezsin. Bu konu hakkında ne demek istediğimi filmi izleyenlerin beni anladığını umuyorum. Anlamayanlar için de spoilerlı video zaten gelecek. Orada detaylı olarak bunları konuşacağız. Ama sinirliyim. Tam olarak demek istediğim ne? Filmin adındaki konu bize altın tepsiyle sunulması gerekirken sanki böyle muhabbet arasında çok sıradan bir şeymiş gibi işlenmiş. Böyle bir yol alınmış senaryoda. Ben Açıkçası yine elindeki materyali kullanılmamış olarak görüyorum bunu. İkinci filmden daha iyi işlenmiş mi? Evet. İkinci film olan <laughs> nefretim burada kusuyormuş gibi oldum ama ben ikinci filmi de seviyorum. Sonuçta Fantastik Canavarlar, Harry Potter, büyü müyü, işte Dumbledore var, Newt var. <laughs> Ama elindeki materyali kullanamayan bir filmdi. Bu filmde dediğim gibi daha iyi ama bence yine yeterli değil. Tabii bu konuyla konuşması gereken daha çok şey var ama spoilerlı kısma girdiği için bu videoda bahsedemiyorum. O yüzden onu böyle spoilerlı video atıyorum hemen. Gelelim filmde neleri sevdim. <laughs> Her şeyi. Sadece bu film değil, genel olarak Fantastik Canavarlar serisi bazında ben Newt'in hikayesini görmeyi ve Fantastik Canavarlarla harmanlanmış hikayesini görmeyi çok seviyorum. Beni aşırı tatmin ediyor. Artı olarak bir de ana Harry Potter serisinden tanıdığımız karakterleri görüyor olmak, onların hikayelerini izliyor olmak, özel hayatlarına daha yakından tanık olma şansını elde etmemiz beni çok mutlu ediyor. Ve yani Harry Potter ne yapsalar izleyeceğiz, ne yapsalar seveceğiz büyük ihtimalle. Eleştirsek de, nefret de kussak büyük ihtimalle oturup sürekli izleyeceğiz. Bana kalırsa bu filmlerin bu kadar eleştiriliyor olmasının sebebi de bu. Çünkü insanlar en iyisini görmek istiyor. Büyük ihtimalle bu videoyu izleyen birçok kişi gibi Harry Potter benim de hayatımın büyük bir çoğunluğu. Çocukluğum ve şu anım, geçmişim ve şimdim, büyük ihtimalle de geleceğim. Ve tekrardan bu büyülü dünyayı bize açtıklarında en iyisini görmek istiyoruz. Aslında bu videoda filmin sevmediğim yönüyle başlama sebebim de o. Çünkü filmi çok sevdim. Yani büyük ihtimal kalan iki filmi de çok seveceğim. Çünkü Harry Potter yani. Ve gelelim Mads Mikkelsen'ın Grindelwald'ına. Ben çok beğendim. Öncelikle Johnny Depp mi Mads Mikkelsen mı gibi bir karşılaştırma yapmayacağım. Çünkü ikisi de çok iyi oyuncu ve ikisini de çok seviyorum ve ikisinin de aslında karakter ortaya koyuş şekli farklı. Ama bu karakter bazında biraz da aynı çünkü aynı karakteri canlandırıyorlar. Dediğim gibi bu yüzden bir karşılaştırma yapmayacağım. Sadece Mads Mikkelsen'ın Grindelwald üzerinden ilerlemek istiyorum. Ama Johnny Depp'in Grindelwald'u ben şahsen çok seviyordum. Bazı insanlar eleştiriyordu işte gözü şöyle, saçı böyle vesaire gibi. Beni çok tatmin ediyordu o şekilde görmek Johnny Depp'i ve zaten Johnny Depp'i çok seviyorum. Dediğim gibi karakter ortaya koyuş şeklini çok seviyorum her karakterinde. Grindelwald'a kattığı şeyleri de ben çok seviyordum. Keşke şansı olsaydı da role devam etseydi ama gelelim Mads Mikkelsen'ın Grindelwald'ına. Daha önce fragmanlarda gördük diye mi birkaç saniye yayınlandı küçük kesitler filmden. Acaba o yüzden mi diye düşünüyorum. Kesinlikle bir sonuca varamıyorum ama Mads Mikkelsen'ın Grindelwald'ı sanki bana daha sonradan oraya koyulmuş gibi hissettirmedi. Belki karakteri tanıdığım, sonuçta aynı karakter. İki farklı aktör canlandırmış olsa da sonuçta aynı karakter. Belirli bir hikayesi var, belirli karakteristik özellikleri var. Bu yüzden mi bilmiyorum. Ya da ikisinin oyunculuğu çok iyi, bu yüzden de olabilir. Ben kesinlikle filmi izlerken sonradan koyulmuş gibi hissetmedim. Ayrıca hazır üçüncü filmi izlemişken ve seriyi artık yarılamışken biraz serinin adından ve bu filmle birlikte nasıl yol aldıklarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bildiğimiz gibi film serisinin ana adı Fantastik Canavarlar. Ben ilk beş filmlik bir seri olduğu duyurulduğuna ve bu serinin her ne kadar adı Fantastik Canavarlar olsa da ana konusunun o dönemde yaşanan Grindelwald'un başlattığı bir büyücülük savaşı olduğunu öğrendiğimde açıkçası film serisinin adını yanlış seçildiğini düşünmüştüm.
Hala arada gidip geliyorum. Başka bir şey konulabilirdi bence kesinlikle. Yine biraz ikinci filme döneceğim ama ikinci filmde ben bunu bayağı bir sorguladım. Evet, ilk filmde zaten tamamen onu görmüştük. Fantastik canavarları görmüştük ama ikinci filmde insan biraz sorgulamaya başlıyor daha net olarak. Fakat üçüncü filmle birlikte şunu söyleyebilirim ki bence güzel harmanlanmış. Yani zaten ana karakterimiz aslında serideki Newt. Ve başta söylediğim gibi ben hem Newt'un hikayesini hem de Fantastik Canavarları izlemeyi çok seviyorum. Artı olarak Newt'le Dumbledore'un arasındaki ilişki izlemek de beni çok tatmin ediyor. Çok çok tatlılar ya. Newt'le Dumbledore ilişkisi biraz Harry ile Dumbledore ilişkisine benziyor. Öyle bir bağ varmış gibi geliyor ama aslında tam tersi de. Çünkü bana kalırsa Dumbledore Newt ilişkisi daha arkadaşlık üzerine kurulu. Harry ile daha farklı bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum bu açıdan. Ayrıca her ne kadar ana Harry Potter serisinde Dumbledore yine bir öğretici konumunda olsa da bu seride tam olarak bir öğretmen. Ve hazır Dumbledore demişken gelelim Dumbledore'a. Bir kere Jude Law olarak Dumbledore'u kim caslediyse ben gerçekten alnından öpmek <laughs> istiyorum. Yani Jude Law'ı çok seviyorum. O çok ayrı. Ama onun Dumbledore'unu izliyor olmak çok daha ayrı. Biliyorsunuz ki hem Fantastik Canavarlar serisiyle hem de bu filmle birlikte Dumbledore'un özel hayatına daha derin olarak iniyoruz. Ana Harry Potter serisinde böyle bir şansı yakalayamamıştık. O yüzden bu açıdan da Fantastik Canavarlar beni çok mutlu ediyor. İzlemesi çok keyifli. Ama tabii akıllardaki tek soru. Sonuçta Dumbledore'un asıl adı Dumbledore değil, soyadı Dumbledore ve filmin adı Dumbledore'un Sırları iken bu sırlar hangi Dumbledore'un sırları? Elbette bu video spoilersız olduğu için bunu söyleyemiyorum. Bu Dumbledore mu, bizim tanıdığımız Dumbledore mu yoksa kardeşlerinden biri mi? Ya bu konuya çok detaylı girmek istemiyorum aslında spoilers olarak da. Çünkü dediğim gibi bence filmin adına bu konuyu koymuşken bu kadar alt metin olarak işlemesi çok yanlış bir seçim. Filmi izleyenlerin beni daha net anladığına eminim şu anda. Son olarak da yan karakterlere değinmek istiyorum. Yine bu filmle birlikte bir sürü yeni karakterle tanıştık. Aslında spoilers olarak eleştirebileceğim diğer bir kısım da bu konuyla alakalı. Ben özellikle yan karakterlerini işleyen, onlara saygı duyan ve bir hikaye veren filmleri ve dizileri çok seviyorum. Tabii bu filmde bir sürü konu var. Yan karakterlere ayrılacak vakit çok yok. Çünkü halihazırda bir sürü yan karakterimiz var. Yine de birkaç şey açıklayabilirlermiş gibi geldi ama bunu kullanmamışlar. Hatta hazır buraya giriyorken şunu söylemek istiyorum. Filmin sonlarında bir sahne var. Bu sahneye ayrılan sürenin ben fazla olduğunu düşünüyorum. Bence bu sahneye ayrılan sürenin bir kısmı hem yan karakterlere gidebilirdi hem de savaş sahnelerine ayrılabilirdi. Çünkü filmde birkaç tane savaş sahnesi var. Özellikle ilk ikisi bence çok sönüktü. Sonuçta Harry Potter deyince aklınıza ya da büyü dünyası deyince aklınıza gelen ilk şey büyü oluyordu olarak. Evet, çok güzel savaş sahneleri vardı. Şu an söyleyemedim ama aşırı zevk aldım. İzlerken yani utanmasam gerçekten sinema salonu çığlık atıp tepinecektim. Ama onun dışında bence bilmiyorum sönüktü. Özellikle ilk iki. Yani filmin başlarında ilk iki tane belirli aralıklarla bir savaş sahneleri var. Bence sönük. Saatler ayırsınlar demiyorum elbette ama <laughs> <laughs> Hayır, birincisi senin orada ne işin var? <laughs> İkincisi ne istiyorsun? Konuyu toparlamak gerekirse benim genel hatlarıyla Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore, yani Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları hakkında düşüncelerim spoilers olarak bunlar. Ama konuşacak o kadar çok şey var ki şu an bu videoda ne söyledim hiç bilmiyorum. Dumbledore ve Grindelwald hakkında konuşmak çok istiyorum ama kesinlikle hepsi spoiler'a giriyor ve ben spoiler yemeyi seven insanlar olduğunu biliyorum. Ama en küçük spoiler aldığında filmden aldığı zevki düşen insanlar da tanıyorum. Bu yüzden hiçbir şey söylememeye çalışıyorum ama o kadar zor ki yani şurada oturup Grindelwald ve Dumbledore ilişkisi hakkında konuşmak istiyorum. Bu film hakkında spoiler olarak konuşmak istiyorum ama yapamıyorum. Şansınız varsa sinemada izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle bazı sahneler için kesinlikle sinemada izlenir. Ve asla unutmayın, eğer ben bir filmi sevdiysem sinemada izlemenizi öneririm. <laughs> O zaman bugünlük bu kadar olsun. Siz filmi izlediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi sadece filmi izleyenlerin anlayabileceği spoilerlı bir gösterim yapacağım.